Para, çaldığımız para. Biz suçluyuz, sizi keseceğiz. Ay hadi hemen buradan gidelim.
Hadi ama güzelim, hadi hey.
Tur otobüsünüz gerçekten ilginçmiş Mabel kızım. Beslenme tüplerimiz nerede?
Hey, nasılsın kızım?
İyi de biz ne zaman dışarı çıkacağız?
Orman yaratıkları gibi zıplamak istiyorum.
Yapımcınız geldi.
Oregon büyük para.
Aa, o çocukların kafeslerinden kaçtıklarına inanamıyorum. Sen oradaki bu saçların izlerini takip ederek buralara kadar geldim. Etrafta hiç mükemmel adamlar gördün mü acaba?
Sadece aynaya baktım da. <laughs> Çak bakalım.
Buralarda bir yerlerde olmalılar. Kasabanın altını üstüne getirmek zorunda olsam da o çocukları bulacağım. Kış, kış. Ha?
Aferin sana.
Çocuklar dışarısı güvenli değil. Örgman hala sizi arıyor.
Ne yapacağız şimdi?
Mahvolduk.
Korkuyorum Mabel.
Merak etmeyin çocuklar, sonunda pes edecektir. Hey, bu arada siz de burada bizimle kalabilirsiniz.
iki bin on üç.
Kızlar, burada neler olduğunun farkında mısınız? Kendimize ait evcil erkek müzik grubumuz olduğunu istersek yapabiliriz.
Unutma, sonunda onları bırakmak zorundayız. Onlara bağlanmayacağımıza söz vermiştik. Değil mi Mabel? Mabel?
Herkes örgü trenine. Örgü. Örgü.
Uzaklara uçalım senle haydi. Kader bu, ver elini. Biz ikimiz yeteriz birbirimize. Ver elini benle ebediyete. Yüksek göklere uçalım senle. Bak mavi gözlerime. Kaderimiz bu işte. Elini uzat sadece. Sırt çevirme bu gerçeklere. Bu sözüm sonsuza kadar.
Sadece e, birkaç dakika daha.
Ama...
Pekala, bütün günümü aldı ama kayda dönüştürdüm. Ve şimdi onu yavaşlatıp zihin kontrolü teorimizin doğruluğunu görebiliriz artık. Zihin patlamasına hazır ol.
Çal bakalım, dinliyorum.
Seni düşününce çok çok
hissediyorum. Hep dönüp durmaktan hmm. Hiç Bunlar pek anlamsız değil mi?
Ne? Hepsi bu mu? Ah, bu çok saçmaydı. Tabii ki zihin kontrol mesajı falan diye bir şey yok. Mabel haklıydı. Wendy sadece şarkıyı beğendi. Robbie'den hoşlanıyor.
Merhaba Dip. Anahtarlarımı unutmuşum.
Ne haber tipik? Ne yapıyorsun? Kendine benzer bir kız mı bulmaya çalışıyorsun? <laughs>
Tepeye gitmek için hazır mısın?
Ben mi? Görüşürüz şapşal. Sana sonra sararım yine. <laughs> Şimdi uydurdum.
Ben yüzüne saracağım senin.
Dur biraz. Stan, geri sarmak.
Zihnin artık benim. Artık benim kontrolümdesin. Zihnin artık benim.
Kutsal makarna. Şimdi bir anlamı var işte.
<laughs> Biliyordum. İşte bu zihin kontrolü. Aa, hayır, Fendi'yi kurtarmalıyım.
Sonunda bir ergenin yüzüne yumruk atmak için iyi bir nedenim var.
Yukarıda ne yaptınız?
Ay, sonunda onları uyutabildim. Zavallı Gregisi yapışkan badı yemeye çalıştı.
Sanırım bu yemek dostum.
Yo, onu paylaşmak ister misin?
Ah, anılar.
Müzik camiası bugün erkek müzik gruplarının usta yaratıcısı Ergman Braston'ın tutuklanması haberiyle çalkalandı. Plakasız olduğu için polis aracı kenara çekti.
Size söylüyorum, onu keçi aldı.
Hep böyle söylerler zaten.
Şu an nezarethanede mahkemeye çıkmayı bekliyor.
Oh canıma değsin.
Çocuklara artık özgür olduklarını söylemeliyim.
<laughs> Ay yo.
Hadi gidelim.
<laughs> Acele etmeyin. Hiçbir yere gitmiyorlar.
Ne oldu Mabel? Şeytani yapımcı gitti, bunu çocuklara söylemeliyiz.
Bekleyin kızlar, aceleye gerek yok ki. Yani biraz düşünelim. Onlara bunu söylemezsek burada benimle kalabilirler. Yani bizimle.
Ama onları sonsuza kadar burada tutamayız.
Ama onları seviyorum.
Onları seviyorsan özgür bırakırsın.
Asla. Bu yaz sevdiğim çocukların hepsi beni terk etti ve yine bunun olmasına izin vermeyeceğim.
Kendi Mabel'ı durdurmalıyız. Başımıza erkek delisi olacak.
Çocuklar.